Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oya. Fark ettiyseniz 2 haftadır yoktum. Daha doğrusu yani buraya gelecek bir vaktim yoktu. Çünkü sınav haftasıydı. Ama dün sınav haftam bitti ve bundan sonra özgürüm arkadaşlar. Alkışları alalım arka plandan. Yani artık okul adına yapmam gereken neredeyse her şey. Böyle az bir şey kaldı diyeyim size. Hani derslerim hafifledi. Bundan sonra sınavlarım yok. O şekilde söyleyeyim. O yüzden YouTube'a bomba gibi devam ediyorum ve artık daha fazla video da yüklemek istiyorum. O yüzden videonun başından söylüyorum. Eğer böyle üretmemi istediğiniz bir şey, hani fikriniz vesaireniz varsa aşağı onları da yorumlara alayım lütfen. Ama ben şimdi bugün düşündüm düşündüm ne videosu çeksem. Açıkçası sınav haftası da yeni bittiği için öyle yorgunum yani, hani çok da aklıma bir fikir gelmedi. Ben de dedim böyle işte sınav haftasında biraz yeme içme düzenim de kaydı yani, malum öyle oldu. Dedim sağlıklı yaşama hazır geri dönmüşken ve yazda yaklaşıyorken sizinle daha çok fit tarif paylaşayım. Benim takip ettiğim, belki duymuşsunuzdur, Pamela Reif diye bir influencer var. Tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum soyadının. Kendisinin bir sürü workoutları var ve yakın zamanda da bir tane app açtı, Pam App diye ve oradan tarif paylaşıyor kendisi. İşte böyle sağlıklı atıştırmalıklar, öğle yemekleri, sabah kahvaltıları falan ama bunların çoğu paralı. <laughs> Yani premium bir üyelik almanız gerekiyor. Tabii ki hani aylık 14 euro biraz fazla olduğu için bize göre ben onu almadım. Ama orada işte bedava tarifler de var ve bunlardan birisi chocolate chip kurabiyeleri. Böyle healthy chocolate chip cookies diye geçiyor. Ben bu tarifi daha önce denemiştim. Gayet dürüst olacağım. Ve ben çok güzel, çok başarılı bir chocolate chip olduğunu düşünüyorum. O yüzden bugün hazır yapacakken dedim sizinle de paylaşayım. Ve şu an cumartesi karantinasındayız ama ben yine de üstümü falan giydim. Bir başımı saçımı düzelttim yani. Dedim size video çekeceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar tam sınavlarım bitti dedim ve biyoloji sınavım açıklandı ve 90 almışım. Çok mutluyum şu an. Aşırı mutluyum yani. Çünkü çok çalışmıştım. O yüzden şimdi kurabiye yapmaya daha mutlu ve daha enerjik bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk olarak size kullanacağımız malzemeleri sayacağım. Sayacağım inşallah.
5 hours later.
Bir dakika. Şimdi ilk olarak normalde bir tane muz kullanıyoruz. Ya ben bir tane muz kullanıyorum. Ben de tek kişiyim yani, daha böyle porsiyonu az tutmaya çalışıyorum. Eğer daha fazla insana falan yapıyorsanız bu söylediklerimi 2 ile çarpabilirsiniz. Ya da hani tek böyle bir yiyişlik falan yapıyorsanız da yarıya bölebilirsiniz. Ben normalde bir tane büyük muz kullanıyorum. Ama nedense annemin bana gönderdiği muzlar şu boyutta arkadaşlar. <laughs> Öyle olunca şimdi dedim ben 2 tane muz kullanayım. 2 tane muzumuz var. 2 küçük muz ya da bir büyük muz. Tarçın. Şöyle. Yulaf kullanıyoruz. Bu da fark edilmez, hani ince öğütülmüş falan filan. Bence hiçbir şey fark etmez. Hindistan cevizimiz var. Şimdi normalde Pamela'nın tarifinde muz dışında bir tatlandırıcı kullanmıyor. Ama ben çok azıcık böyle bir, ki ben yani o kadar tatlı yemem için bayılır ama böyle minicik birazcık elma suyu konsantresi koyuyorum. Böyle bir tıkçık daha hani tatlı olsun diye. Yani muzun tatlılığı sadece bazen yetmiyor. Eğer sizin elinizde elma suyu konsantresi yoksa bal da koyabilirsiniz. Ya da hayır bana bu kadar yeter deyip hani koymayabilirsiniz hiçbir şey. Ondan sonra birazcık tuz kullanacağız. Onu koyarken göstereceğim. Bir şey daha vardı. Ne vardı? Aa, bir dakika. Tamam, sanırım başka bir şey yok. Yani aklıma gelirse söylerim. Yani muz, tarçın, yulaf, Hindistan cevizi, elma suyu. Ah, chocolatechipcookie. Chocolate chip cookie'den ama böyle chocolate chip var. <laughs> Bir de arkadaşlar chocolate chip koyuyoruz tabii ki. Yani çok malzemeli ve çok bulunamayan malzemeli bir kurabiye olmaması açısından bence çok hoş. Şimdi sizi bilmiyorum ama ben böyle çıtır çıtır şeyleri çok seviyorum. Pamela'nın da bu tarifi böyle çıtır çıtır bir kurabiye. O yüzden ilk olarak yulafları tavada Hindistan ceviziyle beraber kavuruyorum. Bir de şey unutmuşum, Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Arkadaşlar artık alışmışsınızdır. Ben her şeyi kafama göre döküyorum. O yüzden şimdi biraz kafama göre yulaf koyacağım. Şu kadar yulaf yetiyor genelde. Sonra bu Hindistan cevizini döküyorum. Hindistan cevizi ne bunun adı? Aynen, bu Hindistan cevizi, bu tam olarak 50 gram. Yani bir paket. Bugün çok güzel oldu. Biraz fazla mı oldu? Neyse. En son ise üstüne bir tane çay kaşığı Hindistan cevizi yağı koyuyoruz. Eğer Hindistan cevizi yağınız yoksa o zaman zeytinyağı vesaire de koyabilirsiniz. Şimdi ben bu ocağın altını açtım ama çok az açın ki bu yulaf ve Hindistan cevizi yanmasın. Bunu böyle hafif hafif karıştıracağız ama ben genelde karıştırmıyorum. Hani çok bir gerek yok. Sadece sürekli dönüp bakın hani yanmış mı yanmamış mı ve arada karıştırırsanız sürekli böyle devamlı bir karıştırmaya gerek kalmıyor. Şimdi bu bizim un kısmımız gibi bir şeydi. Şimdi sıvı malzemeleri karıştırmaya geçiyorum. Yani sıvı dediğim çok sıvı değil ama anladınız işte beni. İlk baş muzlarımızı bir kapta ezeceğiz. Şimdi ben söylediğim gibi 2 muz kullanıyorum. Tabii ki siz bir muz da kullanabilirsiniz.
Bu arada Pamela Reif'in workoutlarını da herkese çok öneririm. Bence çok eğlenceliler, yorucular ve işe de yarıyorlar. Bu kurabiyeleri yapıp yedikten sonra da spor yapacağım yani. <laughs> Evet, muzlarımızı açtım, soydum. Şimdi bunları bir çatal yardımıyla ezeceğim. Evet arkadaşlar, ben muzu ezdim şimdi ve bu muzun üzerine elma suyu konsantresi dökeceğim birazcık. Şimdi bu elma suyu konsantresiyle beraber muzu karıştırınca böyle oldu. Yani şu kıvamını göstermem gerekirse. Buradan da aileme sesleniyorum. Lütfen artık bana bir kamera alsınlar. Bir elimle bir çekip bir elimle bir şey yapmak gerçekten çok zor. Teşekkür ederim. Şimdi de birazcık tarçın döküyorum içine. Böyle. Birazcık oldu gerçekten. Birazcık. İyice karıştırdım ve bu şekilde oldu. Bu arada arka tarafta da sürekli yulaflara bakıyorum. Şimdi yulaf ve Hindistan cevizi de burada. Bunların nasıl olduğunu anlayacağız diye sorarsanız bence hani birazcık, birazcık o yulafın renk değiştirdiğini gözlemleyeceksiniz zaten. Bence benimki hani ilk koyduğuma göre renk değiştirmeye bayağı başladı. Bu arada o tadın öne çıkabilmesi için de birazcık tuz atılması gerekiyormuş. O yüzden azıcık da tuz koyuyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Şimdi ben bunların olduğunu düşünüyorum. Niye mi? Çünkü şu işte renkleri biraz koyuldu. Görüyor musunuz? O yüzden şimdi bunu o yaptığım muzlu karışımla karıştıracağım. Koyuyorum. Şimdi ben bunu döktüm ya. İyice bir karıştırıyorum. Bu arada aşırı güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şu an çok parlak bir görünüme sahip olmadığını farkındayım ama birazdan tepsiye dizdiğimizde güzel olacak. Şimdi ben buna çip ilave edeceğim ama hemen etmek istemiyorum çünkü bu çok sıcak olduğu için eriyor hemen içine atınca. O yüzden birazcık bekleyip öyle ekleyeceğim chocolate chipleri. Evet arkadaşlar, soğuduğunu düşünüyorum. O yüzden şimdi chocolate chiplerimi ekliyorum ve ben bitter kullanıyorum. Hani sağlıklı olsun daha çok diye. Ay çok Güzel kokuyor. Yani göz kararı koyuyorum bunu. Ve karıştırıyorum. Son hali bu şekilde. Şimdi ben bunları iki kaşık yardımıyla tepsilere koyacağım. Tepsiye koyacağım. Şimdi tepsiye yağlı kağıt serdim. Ve kurabiyeleri diziyorum. Şimdi kaşığımızı aldım. Şimdi kaşıkları şöyle şöyle yapıyorum. Arkadaşlar bir tepsiye bu kadar sığdı. O yüzden ilk baş bunları atacağım. Sonra şurada kalanı yapacağım. Bu arada fırını 180 derece 20 dakikaya kurdum. Arkadaşlar 15 dakika oldu ve ben dedim ki buna bir bakayım. Allah'tan bakmışım yanıyormuş çünkü. Ama efsane gözüküyorlar. Bakın böyle azıcık kararmış olması lazım ama çok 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 iyiler. Evet arkadaşlar, diğer kurabiyeleri de fırına koydum. Bu sırada ben bunu tadacağım. Arkadaşlar güzel görünüyorlar, güzel kokuyorlar ve tadının da güzel olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzel. Bakın. Çok güzel. Mutlaka deneyin. Mutlaka yani. Aşırı iyi. Böyle kıtır kıtır ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Lütfen bunu deneyin. Lütfen. Lütfen. Evet arkadaşlar, daha demin birkaç tane daha yemiş olabilirim. Gerçekten çok güzel ve gerçekten bunu denemeniz lazım. Hani eğer ölçüleriyle daha böyle detaylı göreyim diyorsanız Pam app yükleyip oradan da tarife daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bence gerçekten çok lezzetli ve böyle minik minik yaparsanız daha iyi. Böyle hem gözünüz hem karnınız daha çok doyuyor bence. Evet öyle yani. Umarım keyif almışsınızdır ve fittarifler serilerime tabii ki devam edeceğim arkadaşlar. Ama öneriniz olursa hani şu fit tarifi dene falan bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.